En çok Kur'an okuyalım, en çok sünnet okuyalım. Yanlış anlaşılmasın. Şu ya da bu eserler okunmasın demiyorum ama o eserleri yargılayabilecek kadar Kuran sünnet bilginiz yoksa, altyapınız yoksa, yanılmış insanların hepsi insan, hepimiz insanız. Bin türlü yanılgımız var, bin türlü hatamız var. Ama bizim hatalarımızı yargılayabilecek kadar altyapınız, Kuran sünnet bilginiz yoksa Allah korusun yanlışa düşersiniz, hataya düşersiniz ve yarın şu sözü söyleyen kimsenin durumuna düşersiniz. Bakın diyor ki elini ısıracak zalim ve diyecek ki eyvah eyvah. Keşke peygamberle birlik bir yol tutsaydım. Keşke hayatı peygamber eşliğinde yaşasaydım. Keşke kafamda peygamberin sünneti canlı olsaydı da hayatı onun sünneti eşliğinde yaşasaydım. Keşke peygambere çıkaracak bir yola girseydim. İmam Buhari, İmam Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ile birlikte peygambere gitseydim, peygambere müracaat etseydim, Peygamber Efendimizin sünneti eşliğinde bir hayat yaşasaydım, keşke falanı filanı da dost edinmeseydim. O falan filan Kur'an'la benim arama girdi. Tam ben Kur'an'la tanışacak iken, tam ben sünnetle tanışacak iken, çünkü Kur'an'ı Allah bana göndermişti, beni onunla mükellef tutmuştu, bu kitabı tanıman lazım demişti Rabbimiz. Tam ben Kur'an'la tanışacak iken araya birileri girdi, birilerinin kitaplarını bana tutuşturuverdi, bir cemaati salık verdi ya da işte düzenin şu anda din dersi müfredatı var ya, işte din budur buyurun kardeşim diye, eğer insanlara din dersi öğrenmek istiyorsan, din öğrenmek istiyorsan işte din dersi kitapları budur diye düzenin şu andaki din dersi müfredatını birilerine tutuşturursanız onu Kur'an'dan uzaklaştırmış olursunuz, onu peygamberden uzaklaştırmış olursunuz, onu saptırmış olursunuz. Öyleyse din anlatan konumundaysanız, içinizde ders yapan kardeşlerim var. Allah onlardan razı olsun. İki grubu olan, üç grubu olan, beş grubu olan var. Allah çoğaltma imkanı versin o kardeşlerimize. Din anlatan konumundaysanız, çevrenize anlattığınız din Kuran sünnet mi ona bir dikkat edin. Din dinleyen konumundaysanız sizi Kur'an'a sünnete çağıranları mı dinliyorsunuz? Yoksa kendi cemaatlerine, kendisi gibi aciz insanlara çağıranları mı dinliyorsunuz? Allah için onu bir daha gözden geçirin.